Ya Rabbi, dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar yaşatma. Bizleri darda ve zorda bırakma ya Rabbi. Kendinden başkasına muhtaç eyleme. Hastalarımıza şifalar ver ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Ve Ramazan ayını hakkımızda hoşnut ve razı eyle. Amin. Kıymetli izleyenlerimiz, Ramazan'ın yedinci gününde konuğumuz Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Halil Kılıç hocamız. Bu güzel sohbete sizleri de davet ediyoruz efendim.